Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi serverımı yeniden tanıtacağım. Bildiğiniz gibi e, serverımda e, önceler açmıştım. Şimdi e, değiştim arkadaşlar. Ama şimdi size serverımdaki her şeyi göstermeden önce yanımda kim var gösterelim. Tabii ki de M B Pro yanımızda. Arkadaşlar bugün M B ile birlikte video çekiyorum. Hatta onun da YouTube kanalı var. Gidip abone olursanız çok sevinirim. Benim de kanala abone olmayı bu arada unutmayın. Hem de hiç unutmayın. Neyse biz devam edelim. Ee, şimdi hemen bir server'la geçmem lazım. Tamam. Evet, burada doğru söylüyor. Siz kanala abone olun, like atın, bildirim atın ve, ve daha fazla video gelsin. Neyse şimdi ilk olarak şöyle bir şey göstereceğim size. Şurada gördüğünüz gibi bir şey var. Şuraya bir tane şundan atıyorum. Oyunum kastı. Neyse şimdi aşağı atlıyorum ve gördüğünüz gibi direnç efekti geliyor on saniyelik. Ve bu arada e, şuradan aşağı düştüğünüz zaman şuradaki komut bloğu yapıyor. Yani iş, e, çalışma sistemi öyle. Burada kendimi yaptım, hiç benzememiş. Hem de hiç benzememiş. Neyse şimdi biz hemen devam edelim. Ben de hemen yazayım. Şimdi ilk olarak size arkadaşlar şuraları tanıtacağım. Şöyle yukarı çıkalım. Buralar bu arada çok bir şey yapmadım. Hemen gidelim bir dakika. Şöyle yazayım. Tamamdır. Bir de sana e, şimdi seni bir de uçma moduna alayım. Gel. Tamamdır. Şimdi ilk olarak şuradan başlayacağım.
Bu arada bazen oyun kasıyor arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Tamamdır. Gel kanka. Bu arada beni sesli duymuyor. O bir yandan sıkı, sıkıntı. Tamam, biz şöyle gidelim. Bu arada e, size bir nokta göstereceğim. Burası aslında spawn'dı. Hemen göstereyim. İşte burası arkadaşlar. Burası bildiğiniz gibi spawn'ıydı. Ama sonralar ben burayı e, değişim dedim. Hatta hiç iyi durmuyordu. Yok bir dakika. Ha, spawn buraydı arkadaşlar. Yanlış söyledim. Pardon. Burası spawn'ıydı. Hatta şuraya spawn yazısı yazmıştım. Şurada farklı bloklar koymuştum. Ama neyse, şimdilik değiştim. Bence şimdi, şimdiki daha iyi. Nasıl diyorsunuz? E, şimdi hemen devam edelim. Ee, şurada e, şundan var. Bu e, kasa mıydı neydi? Neyse boş ver. Ondan sonra şuraya geliyoruz. Hemen uçalım. Gördüğünüz gibi burada spawner var. Ben az önce burada yaratık öldürdüğüm için bu son, e, kapandı. Özür dilerim dememe de gerek yok aslında. Yumurta ne alakalı? Ha, bunlar kendisi vardı da bunlar neden eski görünümde lan? Neyse. Arkadaşlar e, bu arada yeni bir sistem kuruyorum. Ama o sistemi e, M B'ye de göstereceğim. Şimdi ben bir dakika video kaydımı durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi az önce de size söyleyecektim, unuttum söylemeyi. Arkadaşlar bu şu an e, server'a girmenizle alakalı bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. O yüzden e, yani server'ımın I P'sini Discord'da vereceğim. Ve sadece abone S S atanları falan verebilirim. Yani öyle Discord'a girdin, e, hemen server'a girmek e, diye bir şey yok. Kurallar, o, sonra O P gibi şeyleri e, size kendim söyleyeceğim. Hatta Discord'da da birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Şu an sesi şu an bir tık daha kasıyor oğlum. Şu an G G var. Her zamanki gibi scoreboard var. Şu an taba da basayım hatta. Gördüğünüz gibi tab'ı da ayarladım. Maybe kankam şöyle taba bak, baksana. Şöyle e, oyuncuların olduğu nokta. Orayı da tasarladım şu an. Tabii bunu e, bu, bu, bu bir plugin. Bunu indirdiğin zaman böyle oluyor. Ben bazı şeyleri değiştim. Çünkü önemli şeyler değişince e, tab e, elden gidiyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Orada da bir link var diyecektim. Yeter artık ya. Arkadaşlar ben zamanı donduruyorum. Bir dakika. Tik. Tamamdır. Şu an zaman dondu. Hatta e, şu an ben arkadaşlar Fabric kullanıyorum. E, mesela Fabric olduğumu nereden kanıtlayabilirim? Şöyle. E, S'ye bastım. Ayarlara giriyorum. Bu arada M B bir şey yazdı. Görüntü ayarlarına giriyorum. Tam gördüğünüz gibi e, Fabric'te e, sodyum kullanıyorum. O yüzden F P S'im biraz daha güçlü. Ne yazmışsın?
Ve e, bir arası F P S. Bu nasıl bir şey oğlum? Neyse, bende bazı modlardan olması lazım. Çünkü ben önceler böyle girdiğim zaman arkadaşlar on yirmi otuz F P S falan alıyordu. Şu an e, bazı modları kullanıyorum. E, mesela ne mod olabilir? Şöyle göstereyim. Açık barımda e, bildiğiniz gibi altın e, kal, e, kalp oluyordu ya. Şu altın ama yediğinizde falan. Hatta size de şöyle göstereyim. Bir dakika. Hatta ben niye kreatife geçtim? Neyse. Şöyle altın yazalım. Bir stack şundan. Bir stack de şundan. Bu arada bunların dokusu neden böyle oğlum? Ben bir yirmi bir oynuyorum. Neyse boş ver. Ha bir de e, şöyle bir şey göstereceğim ama ilk olarak serverla geçmem lazım. Tamam, geçtim. Şimdi e, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, altın elmanın üstünde açlık barını ve altın açlık barını gösteriyor. Şimdi bir yiyelim. Açlık barıma bakın bu arada. Hatta yanıp sönüyor şu an. Gördüğünüz gibi. Ve büyülü de bakalım. Hmm, aynısı, sadece büyülü e, daha fazla efekt veriyor. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle yiyorum. Gördüğünüz gibi altın açlık barım var. Şimdi bir de şundan yiyeyim. Gördüğünüz gibi kalbim arttı. Bir de e, altın açlık barım arttı. Hatta biraz daha yersem daha fazla artma ihtimali var. Açlık bar bug'a girebiliyor. O ben lan. Bak göze görüş geldi. on altı dakikalık. Tamam, teşekkürler kanka. Şimdi bunlar söyledim. Şimdi Discord'la alakalı şeylere geri dönüyoruz. İlk olarak arkadaşlar size söylemem gerekenler Discord'a katılıp abone S S attıktan sonra e, server'ıma eğer e, izin alıp girerseniz tabi orada e, birazdan da size göstereceğim arkadaşlar. E, Discord'la alakalı. Hatta şimdi göstermeye geçiyorum. Hemen geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, kayıt başladı şu an. Evet arkadaşlar. Bu ne? Tamam, server'a girme izni. İşte bak buraya girip izin almanız lazım ama eğer abone S S atarsanız o zaman e, bura, bu sekme olacaktır. Hatta şuradaki modlar sekmesi. Yani burada ondan sonra server'ıma eğer e, girme izni aldıktan sonra server'a girirseniz e, size bir haftalık falan I P vere, V I P verebilirim. Yani V I P video kaydı sağlayacağım. Ben ve bu falan burayı arkadaşlar da söylediğim gibi abone S S atanları sadece. Burada mesela bir haftalık V I P mi kazandınız? O zaman gelip edit'e basarsam bir dakika gözükmüyor. Heh, bak şu düzenle.
Yazacağım. Tabii biraz yanlış yazdım. Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi böylesini yazacağım. Sonra enterlayacağım ama şimdi yapamam. O P'u yok arkadaşlar. Player O P'u olmayan e, sizin server'a gelme izniniz şu an yok arkadaşlar. Ama bazılarınızı getirebilirim. Mesela beş kişi falan şu an server'a getirebilirim. Ve şu an iki kişi var. Server'a girdiniz, V I P'nizi falan kazandınız. O zaman size yeni özellikler açacağım. Şimdilik hiçbir şey yok ama Essential e, isimli modu e, özelliklerini yapacağım. Mesela V I P'de bu serverda e, baktım ve V I P'nin özelliğini e, araştırdım arkadaşlar. Mesela V I P'nin özelliğini hemen göstereceğim. E, şöyle bir dakika, ben kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu an Minecraft'tayım. Hatta size şimdi e, V I P'nin özelliğini göstereceğim. Şimdi böyle bir komut olacak arkadaşlar. V I P e, görüş falan yazacağım. O görüşü yazdığınız zaman size bir dakikalık e, gece görüşü gelecek. Ondan sonra e, tamam e, bir dakika kanka. E, hemen ya komutu yazacağım. V I P yeni, lan yanlış yazdım. Yenileme. Bak şöyle bir komut yazacağım ve e, başka bir komut da yazabilirim. Neyse, V I P'si olanlara falan e, o komutu falan e, göz, gözükecektir. Ama sadece V I P'si olana falan e, veya mesela sen admin mi oldun? Admin olarak uçabilirsin veya kendini korumaya alabilirsin. İstediğin bir yere e, aniden ışınlanma e, kazanabilirsin. Banlama, e, server'a davet falan iz, e, owner'den izinsiz yapabilirsin. Ama sadece admin olduğunda. Builder'da yapı yapabileceksin. Komutla tahta balta verilecek. O tahta baltayla birlikte de e, mesela şöyle göstereyim. Slash slash wand yazacaksın. Şöyle geldin. Diyelim e, bir builder mısın? Şöyle şuraya sol tıklıyorsun. Tabii şu an oyunum kasıyor. Şuraya sağ tıklıyorsun. Şimdi slash slash set. Şimdi eğer buraya bir rakam yazarsan ona ait şeyler çıkacaktır. İsmi İngilizce ismini de yazarsan başka bir şey çıkacaktır. Mesela şimdi ben ne yazayım? Toprak istiyorum. Dirt yazdım. Enter'lıyorum. Ve gördüğünüz gibi toprak yaptı. Ama slash slash undo yaparsam geri gelir. Gördüğünüz gibi şurada da gösterdi. Bir mevcut hareket geri yapıldı. Bu sadece Builder'da olacak arkadaşlar. Ee, daha da fazla özellikleri eklememi istiyorsanız bu ne oluyor lan? Tamam. Bu video fazla like gelmesi lazım.
Ee, şimdi videom bu kadardı arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi Discord'a gelen e, herkese sadece e, izin verebilirim. Ama herkes derken yanlış söyledim. Tamamdır kankam. Umarım yani like gelir. Siz de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ee, böyle şeylere bazen emek harcayabiliyorum. Şimdi size kolay gibi gelebilir. Bandicamla falan çekiyorum da neyse. Boş ver. Bugünlük arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. M B e, alt Pro yani kankamın e, YouTube kanalı da var. Gidip ona da abone olursanız sevinirim. E, onun benden fazla abonesi var ama yine de siz gidin abone olun arkadaşlar. O da kankamız zaten. Neyse bizim e, ben bugün M B ile de böyle video çektim. E, sence izleyicilere son olarak ne demek istersin? Şu an yazıyor. Bu arada arkadaşlar şu iskelet bana e, ateş ediyordu. Like atsınlar demiş. Evet arkadaşlar, e, like atmayı unutmayın. Şu anda e, ben de Fabric kullanıyorum. Oyun kasıyor. Ama eğer e, fazla görüşmek üzere arkadaşlar. Neyse o zaman diğer bölümde de modlarla alakalı, pluginlerle alakalı şeyler gösteririm. Neyse biz de e, ben bugün M B ile böyle video çektim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Benlik bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olun.